Değerli izleyiciler, bu ülke çok dikkat çekici bir ülkedir. Ve tarih boyunca bütün dünyanın dikkatini çekmiştir milletinin yaptıklarıyla. Şimdi değerli izleyiciler, emperyalistler eliyle bu ülkede millete barikat kurulursa o barikatlar yıkılır. Ama emperyalistler gelip ülkemizi işgal etmeye kalkılırsa işte o zaman önlerine büyük büyük barikatlar kurulur. İşte şimdi de patriotlara karşı barikatlar kuracak büyük milletimiz. NATO'nun A K P iktidarı eliyle Türkiye'ye konuşlandıracağı Patriot füzelerine karşı İŞÇİ Partisi seferberlik ilan etti değerli izleyiciler. İŞÇİ Partisi Genel Başkan Yardımcısı Bayram Yurtçiçek partisinin Hatay'daki il binasında bir basın açıklaması yaptı ve yirmi bir Ocak'ta İskenderun limanından Türkiye'ye getirilmesi planlanan Patriotlara karşı barikat kuracaklarını açıkladı.
A K P NATO işbirliğiyle Türkiye topraklarına konuşlandırılacak olan Patriot füzelerine karşı İŞÇİ Partisi seferberlik başlattı. İŞÇİ Partisi Genel Başkan Yardımcısı Bayram Yurtçiçek, Hatay'daki parti binasında basın açıklaması yaptı.
Saat on dörtte
Patriotların İsrail ve Amerika'nın İncirlik üssünü korumak amaçlı olduğunu söyleyen Yurtçiçek, Amerikan emperyalizmine ve İsrail'e hizmet eden üslerin kapatılması gerektiğini vurguladı.
ülkemizi alakadar etmeyen, tamamen Amerikan emperyalizmine ve İsrail'e hizmet veren İncirlik üssüne el konulmalı, Malatya Kürecik'teki radar üssü kapatılmalıdır. Patriot füzelerini istemiyoruz.
Yurtçiçek, yirmi bir Ocak Pazartesi günü Patriot füzelerinin Türkiye'ye sokulmasını engellemek için İskenderun Limanı'nda barikat kuracaklarını açıkladı.
yirmi bir Ocak Pazartesi günü saat on dörtte İskenderun liman kapısında Patriot füzelerinin ülkemize sokulmasını engellemek için toplanıyoruz. Bütün halkımızı, siyasi partilerimizi, kitle örgütlerini liman kapısında patriotlara karşı barikat oluşturmaya çağırıyoruz.